Üçüncü nükte. Oruç, hayat-ı içtimaiye-i insaniyeye baktığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insanlar maişet cihetinde muhtelif bir surette halk edilmişler. Dünyevi idare ve maişet cihetinde insanların hepsi bir değildir. Bir taife fakir, bir taife zengin olarak bu dünyada yaşar. Ekseriyetle fakirler zenginlere nispeten daha ziyadedir. Hem herkese ayrı bir kabiliyet ve istidat verilmiştir. Buna göre de meslekler ve maişetler mütefavit olmuştur. İşte bu konuyu gelecek ayet-i kerime şöyle ifade ediyor.
Ehum yaksimûne rahmete rabbik nahnu qasamna beynehum ma'işetehum fil hayatid dunya ve rafa'na ba'dahum fevka ba'din derecatin liyettehize ba'duhum ba'dan suhriyya ve rahmetu rabbike hayrun mimma yecma'un.
Rabbinin rahmetini onlar mı taksim ediyorlar? Biz onların aralarında dünya hayatındaki geçimlerini, maişetlerini taksim ettik. Herkese kabiliyetine göre bir maişet yolu, bir meslek tayin ettik. Kimisini zengin, kimisini de fakir bir halde bıraktık. Ve bazılarını bazısı üzerine dereceler itibariyle yükselttik. Kimisine fazla kuvvet, servet, şöhret, ilim verdik. Kimisini de bu gibi vasıflardan nasipsiz bıraktık. Ta ki bazıları bazısını istihdam edebilsin. Muhtelif vazifeler, hizmetler yüklenilerek dünyevi maslahatlar temin edilsin. Alemin devam ve nizamı bozulmasın. Bütün bu dünyevi tasarruflar ve ihtilaflar birer hikmet ve menfaat gereğidir. Ve Rabbinin rahmeti ise onların, o insanların topladıklarından, dünyevi servetlerden, nimetlerden elbette hayırlıdır. Cenab-ı Hak o ihtilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine, yardımına davet ediyor. Cenab-ı Hak, Rahman ve Razzak isimlerinin muktezasınca her insanın rızkını veriyor. Fakat sırrı imtihan olarak fakirlerin hakkını zenginlerin malları içinde gönderiyor ve zenginlere zekat ve sadaka vasıtasıyla fakirlerin haklarını ödemelerini emrediyor. Me'ariç suresinde şöyle buyrulur.
وَالَّذ۪ينَ ف۪ي اَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ.
Ve onlar ki onların mallarında bir malum hak vardır.
Fakirlere ve saireye verilmesi dinen tespit ve tayin edilmiş belli bir miktar vardır ki, o da zekattan ve vacip nafakalardan ibarettir.
للسائل والمحروم.
O malum hak, dilenen ihtiyacını arz eden ve mahrum olan kimseye ihtiyacını arz etmeyerek fakirane bir halde yaşayan kimseler içindir. Zariyat suresinde ise şöyle buyrulur:
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Onların, zenginlerin mallarında dilenen, ihtiyacını bildirerek yardım isteyen ve mahrum olanlar kimseye ihtiyacını arz etmeyerek fakirane bir halde yaşayan kimseler için bir hak vardır. Mallarının muayyen bir kısmını ayırır, öyle muavenete muhtaç olanlara yardımda bulunurlar. Cenab-ı Hakk'ın mahlukatına bu surette şefkat ve merhamet göstermiş ve rızayı ilahi kazanmış olurlar. Cenab-ı Hak bu ayetlerin hükmünün icra ve tatbik edilmesi noktasında zenginlere manen diyor ki, size ihsan ve ikram edilen bu mallarda fakirlerin de hakkı vardır. Bu malın bir kısmını onlara bir hak olarak vereceksiniz. Yoksa onların hakkını ve malını gasp etmiş, böylece mal ve servetinizi manen necis kılmış olursunuz. Fakirlere de manen diyor ki, sizin hakkınız ve malınız o zenginlerin malı içindedir. Eğer onlar mallarının zekatını vermezlerse hakkınızı gasp etmiş olurlar. Fakat siz sabredin. Ben hakkınızı dar-ı ahirette muzaaf bir şekilde onlardan alacağım. Eğer hakkınızı verirlerse, madem o hak onların eliyle size ulaştırılmış, öyleyse onlara da teşekkür etmeniz gerekir. İşte böylece o fakirlere bir teselli ve istinat noktasını temin etmiş olur. Demek Cenab-ı Hak, zengin ile fakir arasındaki denge ve muvazeneyi zekat müessesesiyle sağlıyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz,
الزكاة قنطرة الإسلام.
zekat İslam'ın köprüsüdür buyurmakla bu denge ve muvazeneye işaret ediyor. Zekat, fakir ile zengini barıştıran bir köprüdür.
Zira köprü bir taifeyi diğer taifeye kavuşturan en mühim bir vasıtadır. Zekat, zenginden fakire şefkat ve merhamet hissini uyandıran ve yardım elini uzattıran, fakirden de zengine karşı saygı ve hürmeti temin eden en mühim bir müessesedir. Bir yardımlaşma ve dayanışma köprüsüdür. Müellif radıyallahu anh şöyle buyuruyor: bütün muavenet ve yardım nevilerini havi olan zekat hakkında sahih olarak Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan
Ez-zekatu qantaratul İslam.
hadis-i şerifi mervidir. Yani Müslümanların birbirine yardımları ancak zekat köprüsü üzerinden geçmekle yapılır. Zira yardım vasıtası zekattır. İnsanların heyeti içtimaiyesinde intizam ve asayişi temin eden köprü zekattır. Alem-i beşerde hayat-ı içtimaiyenin hayatı muavenetten doğar. İnsanların terakkiyatına engel olan isyanlardan, ihtilallerden, ihtilaflardan meydana gelen felaketlerin tiryakı, ilacı muavenettir. Evet, zekatın vücubu ile ribanın hürmetinde büyük bir hikmet, yüksek bir maslahat, geniş bir rahmet vardır. Evet, eğer tarihi bir nazarla sayfayı aleme bakacak olursan ve o sayfayı lekelendiren beşerin mesavisine, hatalarına dikkat edersen, heyeti içtimaiyede görünen ihtilaller, fesatlar ve bütün ahlak-ı rezilerin iki kelimeden doğduğunu görürsün. Birisi, ben tok olayım da başkası açlığından ölürse ölsün, bana ne? İkincisi, sen zahmetler içinde boğul ki ben nimetler ve lezzetler içinde rahat edeyim. Alem-i insaniyeti zelzelelere maruz bırakmakla yıkılmaya yaklaştıran birinci kelimeyi sildiren ancak zekattır. Nev-i beşeri umumi felaketlere sürükleyen ve Bolşevikliğe sevk edip terakkiyatı, asayişi mahveden ikinci kelimeyi kökünden kesip atan hürmet-i ribadır. Arkadaş, heyet-i içtimaiyenin hayatını koruyan intizamın en büyük şartı, insanların tabakaları arasında boşluk kalmamasıdır. Havas kısmı avamdan, zengin kısmı fukaradan hattı muvasalayı kesecek derecede uzaklaşmamaları lazımdır. Bu tabakalar arasında muvasalayı temin eden zekat ve muavenettir.
Halbuki vücubu zekat ile hürmet-i ribaya müraat etmediklerinden tabakalar arası gittikçe gerginleşir, hattı muvasala kesilir, sıla-i rahim kalmaz. Bu yüzdendir ki aşağı tabakadan yukarı tabakaya ihtiram, itaat, muhabbet yerine ihtilal sadaları, haset bağırtıları, kin ve nefret vaveylaları yükselir. Kezalik, yüksek tabakadan aşağı tabakaya merhamet, ihsan, taltif yerine zulüm ateşleri, tahakkümler, şimşek gibi tahrikler yağıyor. Maalesef tabakayı havastaki meziyetler tevazu ve terahhüme sebep iken tekebbür ve gurura bais oluyor. Tabakayı fukaradaki acz ve fakirlik, ihsan ve merhameti mucib iken esaret ve sefaleti intac ediyor. Eğer bu söylediklerime bir şahit istersen, alemi medeniyete bak, istediğin kadar şahitler mevcuttur. Hulasa, tabakalar arasında musalahanın temini ve münasebetin tesisi ancak ve ancak erkan-ı İslamiye'den olan zekat ve zekatın yavruları olan sadaka ve teberruatın heyeti içtimaiyece yüksek bir düstur ittihaz edilmesiyle olur. Evet, hakikat-ı hal böyleyken bazen insanlar arasında filan şahıs açlıktan öldü diye bir haber duyarız. Halbuki aslında açlıktan ölmek yoktur. Belki malı elinde bulunduran zalim zenginler fukaranın bu hakkını vermemekle zulmediyorlar. Umumi denge ve muvazeneyi ifsad edip hayat-ı içtimaiyeyi zivri zeber ediyorlar. Bu zulmün vahim bir neticesi olarak da fakirler açlık ile yüz yüze kalıyorlar, belki de açlıktan ölüyorlar. Bu meselede haşa bu iş kadere yüklenmez. Yani bu zulme sebep haşa kader değildir. Belki zalim beşerdir. Evet, her şey kader ile takdir edilmiştir. Ayrı bir meseledir. Bu zulmün sebebini görmeden ve suçu o zalimlere vermeden zaten onun kaderinde açlıktan ölmek var imiş diyerek bu suçu kadere atmak da bütün bütün ayrı bir meseledir. İkisini birbirinden tefrik etmek lazımdır. Demek kader zulümden beridir. Malının zekatını vermeyen ve bu zulmü irtikab eden ve bunun bir neticesi olarak bazı fakirlerin açlıktan ölmesine vesile olan o zalim zenginlerdir.
Evet, sırrı tecrübe ve imtihanın muktezası olarak Cenab-ı Hak bir kısım insanlara fazla mal, bir kısmına da az mal veriyor. Bununla beraber Allahu Teala fakirlerin hakkını zenginlerin malları içine koymuş ve zenginlere fakirlerin bu haklarını kendilerine iade etmelerini, bunu yaparken de başa kalkmamalarını, minnet, eza ve cefa etmemelerini emretmiştir. Cenab-ı Hak bu taksimatı böyle yapmasına rağmen bir takım zalim insanlar fakirin rızkına el koyuyor, hakkı olan zekatı ona vermiyor, o da fakr-ı zaruret içinde sürünüyor, belki de açlıktan ölüyor. Aslında insan normal şartlarda açlıktan ölmez. Çünkü onun rızkı taahhüd-ü Rabbani altındadır. Rahmet-i ilahiye canibinden inen rızıklar hem fakire, hem zengine, hem herkese beraber iniyor. Hatta şeriat-ı garre-i Muhammediye aleyhissalatu vesselama göre devlet eliyle toplanan zekat malları fakirlere dağıtıldığı zaman şayet fakirler bununla nafakasını temin edemezse, zenginlerin ticaretini aşırı sarsmamak şartıyla devlet o zenginlerden ayrıca bir miktar malı alır ve o fakirlere verir. Faraza, alemi İslam'da böyle bir sıkıntı yoksa dahi kafir diyarında yaşanacak bir açlıkta ölüm riski varsa devlet zenginlerin zekat malı olmayan, mesela sadakalar cinsi olan mallardan alıp o fakir kafirlere bakmakla mükelleftir. Yani yeryüzüne inen mal sadece zenginin değil, bütün insanların hakkıdır. Netice-i kelam, Allah Celle Celaluhu böylece bir tarafta fakire az mal vermekle onu imtihan eder. Diğer tarafta zengine çok mal vermekle onu imtihan eder. Haşa ne zenginlik izzet sebebidir, ne de fakirlik zillet sebebidir. Yani ne zengin Allah katında bir değeri olduğundan zengin kılınmış, ne de fakir Allah nezdinde değersiz olduğu için fakir kılınmıştır. Her ikisi de imtihanın iki ayrı şubesidir. Artık her kim bu imtihanı kazanırsa mükafatlandırılır. Her kim de bu imtihanı kaybederse cezalandırılır.
İşte Erkan-ı Hamse'den ve Şeair-i İslamiye'den olan oruç ibadeti böyle gayet ehemmiyetli olan bu imtihanı akla getirir, zenginleri fakirlerin halini düşünmeye, onlara insaf ve merhametle muamele etmeye, fakirleri de sabra, zenginlerin eliyle gelen yardım sebebiyle önce mün'im-i hakikiye, daha sonra da onlara teşekkür edip minnettar olmaya davet eder, böylece rızıkta vaz edilen bu dengeyi ve muvazeneyi temin eder. Nisap miktarı altın ve gümüşü olduğu halde bunları biriktirip zekatını vermeyen insanların dar-ı ahirette nasıl elim ve acı bir azaba düçar olacaklarını gelecek ayet-i kerimeler şöyle haber veriyor.
وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمَ فَتُكْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ.
O kimseler ki altın ve gümüşü biriktirirler, topladıkları altın ve gümüşü Allah yolunda sarf etmezler, zekatlarını vermezler. Sen onları elem verici bir azapla müjdele. Zekatı verilmeyen bu paralar ve mallar cehennem ateşinde kızdırılıp sahiplerinin alınları, yanları ve sırtları bunlarla dağlanacağı gün onlara denilir ki, işte bu kendiniz için biriktirdiğiniz servettir. Artık biriktirdiğiniz şeylerin azabını tadın. Ali İmran suresinde ise şöyle buyrulur.
وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ.
Allahu Teala'nın kendilerine mahza lütuf ve fazlından verdiği şeyde, malda, servette cimrilik edenler, bunun kendileri için bir hayır olduğunu sanmasınlar. Hayır, bu onlar için bir hayır değildir. Belki bu cimrilik onlar için bir şerdir. Onların uhrevi mesuliyetlerini müstelzimdir. Evet, o cimrilik ettikleri şey, kabirde ve kıyamet gününde yılan gibi bir suret alarak o cimrilik edenlerin boyunlarına dolanacaktır. Göklerin ve yerin mirası Allahu Teala'nındır. Allahu Teala yaptığınız her şeyden tamamıyla haberdardır.
Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Bir zengin fakirin halini nasıl anlar? Ancak oruç tuttuğunda açlık elemi çok zordur. Fakirler her zaman bu açlık elemini çeker. Oruçlu halimle ben nasıl perişan bir vaziyetteysem, benden daha perişan olanlar var diye anlar ve hisseder ve insafa gelir. Daha sonra elini cebine atar ve onların hakkını onlara teslim eder. Eğer oruç olmazsa, nefisperest çok zenginler bulunabilir ki, açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Oruç tutmakla çekilen açlık, zenginler ile fakirler arasında bir köprü gibi olur. Zenginlik ile fakirlik arasındaki dengeyi sağlar, zenginlerin fakirlere muavenet etmesini temin eder. Eğer açlık elemi olmazsa, firavunlaşmış nefsi emmareler, fakir fukaranın neler çektiğini anlamaz, açlık ve fakirliğin ne kadar elim olduğunu, fakir fukaranın şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Eğer açlık olmazsa, nefisperest zenginler, kapıldıkları gururlarından, daldıkları keyif ve zevklerinden dolayı fakir fukaranın halinden anlamazlar. Ancak sekerata girdikleri veya bir bela ve musibete giriftar oldukları zaman anlarlar. Oruç tutmayan bir zengin, yemek ve içmekle meşgul olur. Hayatı keyif ve zevkten ibaret bilir. Tuğyana başlar. Böyle bir adam artık fakirin halinden anlar mı? Elbette anlamaz. Bu cihette insaniyetteki hemcinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Şükrün bir esası odur ki, insan hem yer hem de başkasına, hem cinsine şefkat ve merhamet edip yedirir, kendisini fakir ve miskinlere muavenete mecbur hisseder. Hangi fert olursa olsun, kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir, ona karşı şefkate mükelleftir. Zenginler, bolluk içinde bulunduklarından dolayı fakirin halinden anlamaz. Zenginler, fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını idrak edemedikleri zaman muvazene kaybolur. Böylece zenginler haddi aşar, fakir fukarayı ezer, ezdirir. Allahu Azimuşşan, zekat vasıtasıyla zenginleri fakirlerin imdadına koşturduğu gibi, Ramazan-ı Şerif'teki oruç ile de zenginleri fukaranın muavenetine davet eder, fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissetmelerini temin eder. Oruç tutan bir zengin açlık elemini çektiği zaman tefekkür eder. Ben Ramazan-ı Şerif'teki oruç vasıtasıyla muvakkat bir açlık elemi çekiyorum. Halbuki fakir fukara her daim bu açlık ve yoksulluk elemini çekmekteler demek suretiyle kendisinde fakir ve yoksullara karşı bir şefkat ve merhamet hissi uyanır. Böylece bir şükrü maneviye girer. Demek fakir ve muhtaçların halini anlayıp onlara şefkat etmek suretiyle onların imdadına koşmak şükrü manevidir. Oruçtaki açlık elemini çekmek suretiyle şükrü maneviye giren bir mümin, maddeten kendisinden daha aşağı derecedeki birini bulur, ona muavenet eder. Zengin ile fakir arasındaki dengeyi temin edecek, zengini fakirin imdadına koşturacak tek çare, Ramazan ayında tutulan oruçtur. Cenab-ı Hak, Ramazan'daki orucu farz kılmakla zengin ile fakir arasında bir köprü kurmuştur.
Ez-zekatu kantaratul İslam.
Zekat, İslam'ın köprüsüdür. Hadis-i şerifi, İslam'ın kantarası ve köprüsü olarak zekatı tasrih ettiği gibi, oruç da İslam'ın köprüsüdür. Zengin ile fakir arasındaki muaveneti temin eder. Zira köprü, bir taifeyi diğer taifeye kavuşturan en mühim bir vasıtadır. Oruç tutan zengin, çektiği açlık elemi sebebiyle fakire şefkat ve merhamet hissini besler ve ona yardım elini uzatır. Evet, oruç bir köprüdür. Zenginler fakir kardeşlerinin ahvallerini, çektikleri fakr-ı zaruretleri oruç vasıtasıyla anlar ve o köprü sayesinde onlara imdat elini kavuşturur. İşte beşeriyet bu hakikati unutmuş. Bu hakikat unutulduğu için zengin ile fakir arasındaki denge kaybolmuş. Bazı muzır insanlar ise orucun terkiyle ortaya çıkan bu dengesizliği sui-istimale gidiyor. Bu durumu kendi lehine ve menfaatine alet ediyor. Senin acınacak haline kimse şefkat etmiyor.
Sen açlık elemi çekiyorsun, onlar ise bolluk içinde yaşıyorlar gibi sözler sarf etmek suretiyle fakir ile zengin arasındaki saygı ve hürmeti kırıyor, onlar arasında çatışma çıkarmaya çalışıyor. Halbuki bu sözleri sarf eden kişinin kendisi de yardım ve muavenette bulunmuyor. İşte oruç emri, teavün için en mühim bir vasıta olmakla beraber, heyet-i içtimaiyenin nizam ve intizamı için de tabakalar arasında köprüdür. Eğer zenginler için nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz, yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor. Elbette oruç vasıtasıyla açlık elemini nefsine çektirmeyen bir zengin, fakir ve fukaranın halinden anlamaz. İşte oruç ibadeti, lisan-ı hal ile o gafil zengine der: oruç tut, ta ki insafa gelesin. Bu perişaniyeti yaşayan insanlara yardım elini uzatasın. Demek bu hali zenginin kalbinde yerleştiren ibadet ancak oruç ibadetidir. İşte bu sırdan dolayı Ramazan ayında fıtır sadakası vermek Hanefi mezhebine göre vacip, diğer üç mezhebe göre ise farzdır. İşlemiş olduğumuz salih amellere Ramazan ayında daha fazla sevap ve mükafat ihsan edilmesi sebebiyle biz Müslümanlar zekatlarımızı da ekseriyetle Ramazan ayında veririz. Elhasıl oruç bir şükrü manevidir. Yani mümin oruç vasıtasıyla çekmiş olduğu açlık sebebiyle fakir ve yoksulların halini anlar ve ona yardım etmeye kendisini muhtaç bilir. Evet, oruç tutan adamın çektiği açlık elemi, fakir fukaranın ahvalini anlamaya bir vesiledir. Oruç tutan adam, kendi açlık elemini anladıktan sonra başkasının halini kendine kıyas eder ve bir şükrü manevi olarak elindeki maldan o fakirlere aktarmaya kabiliyetçe ve insaniyetçe bir nevi kendini mecbur hisseder. Demek oruç bir yardımlaşma ve dayanışma köprüsüdür.